Merhaba arkadaşlar. Minecraft Modlu Survival'ın dokuzuncu bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Ee, geçen bölüm e, şu aşağıya inmiştik. Orada madenler falan filan bulduk. Bayağı da bir iyiydi. Sonra demir zırhlar falan filan aldık. Bu arada arkadaşlar yeni bir mod indirdim. Adı Auto Switch Mod diye bir mod. Yani mesela aynen güzel. Şimdi arkadaşlar bakın bir elim, elimde şu an kılıç var değil mi? Şu toprağı keseceğim. Olmadı da. Bakın şimdi. Direkt şeye geçiyor. Direkt küreye geçiyor. Daha kolay oluyor yani. Anlayacağınız bir şekilde. Mesela bunu şuna ha yumruğa geçiyor bununla da. Güzel bir mod. Otomatik geçiş modu gibi bir şey. İngilizce adı Auto Switch Mod Mode. Kendi mod, modlu survival serinizde kullanabilirsiniz. İsteyen de modun linkini verebilirim. Yeni modlar da ekliyorum arkadaşlar. Bugün ne yapsak ne yapsak? Bu bölüm yine aşağıya mı insek? Allah. Oyun kastı! Salak ne arıyor lan orada? Geri zekalı. Aa, yukarıda demir var. Neyse artık çok da demir sıkıntımız yok da. Demirden ziyade o yanımıza şey almadık ki. Neyse. Ya of. Oğlum odun da yok. Biz iyice sıçtık ya. Nasıl tövbe tövbe. Aa, o korktum ya. Bu ne ki? Lan yakacak beni var ya. Yakabiliyor mu? Neyse sudayım. Sorun olacağını sanmıyorum. Yavaş yavaş yavaş. Oh be. Şimdi şöyle kazalım. Ee, bu arada ne lan? Cık, alamadık. Gitti bak vallahi. Bunu alabiliyoruz ama almayacağım. Cık. Ben nereye gidiyorum bir fikrim yok ki abi. Al şunları. Yapacağın şey çok basit. Ya da basit değil.
Bir dakika, böyle koyabiliyor muyum? Yok, öyle bir geçiş modu yok. Öyle geçişi yok. Bu bölümde yarası arkadaşlar bulacağız. Ve demirimizi bul. Değil mi? Yarasa bulmaya çalışacağız. Çünkü yarasa olup uçacağız. Yani yukarıların hakimiyetini alacağız. Oraya bir torç koy. Bu ne biçim şey karanlıktır be. Buraya hiç zombi spawn olmuyor mu? Güzel. Yani şimdi yarası olsak şuralara uçar, hangi madenlerin olduğunu görürüz. Bir dakika. Belki yarası öldürmüş olabilirim. Criminal. Aa, C'miz de varmış. Da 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 da. Da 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 da. Güzel adam değil mi? Bu adam nereden geldiği hakkında bir fikrim yok. <laughs> Parkur yapıyoruz da o ses neydi lan? Korktum. Piç burada mısın? Ya yarasa marasa da yok abi. Burada normalde yarasa olması lazım değil mi? Gireceğin gibi. Korku geldi. Koparttım ben. Böyle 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 yaptım hemen kötü. Tabii bir ufak tefek demir şeyler var. Aslında demir pek bir ihtiyacımız olmayacak ama yani iyi demirimiz oldu. Elmas devrimine falan geçmemiz lazım ve bak yani. Aha. Lan he, neyse taşımız varmış. Dedim o kadar uzun süre ben bekleyemem. Yarasa bulamadık da. Burada az önce zombi yok muydu? Mal galiba kendisini attı aşağıya öldü. Burası da güzel artık. Oraya ara sıra gelir. Tabii şu suyun sesini hiç sevmiyorum ya. Buradan bir biftek yiyek. Aha et. İnek. Açlık çekmeyeceğiz dedik de. Ya bu suyun altındaki şeylere bak. Nereye falan. Ya abi bu sıkıntıları hiç sevmiyorum. Bu ne ya? Şimdi benim gelip bu ineğe vurmam lazım. Bak o ne oluyor anlamıyorum. Bu sorun sadece bende oluyor. Bak buna vurabilirim.
Ama o ineği vuramıyorum. Neden oluyor hiç bilmiyorum. Tamam, birkaç tane et alalım. Sanki yumruğum kılıç gibi vuruyor. Çünkü bir anda değişiyor. Ben de göremiyorum. Bir an vuruyorsun geçiyor. Kılıca geçiyor. Altta barda da görebiliyorsunuz. Yani bu mod aslında pek de bir işinize yarayabilir. Görüyorsunuz bak direkt çürüye geçiyor. Güzel. Ama bazen yani ben böyle güzelliğine vurmak istediğim sıralarda da şey olabiliyor tabii. Ver la etlerini bana. Benim ineklerim bana yeter. Yani bazen ani kasmalar olabiliyor arkadaşlar. Bak da şöyle lan. Güzelim demirlere bak. Şimdi bizim kömürümüz var mı? Birazcık var. Güzel. Odunumuz da var. Daha doğrusu aslında odun kesmem lazım benim. Gidip odun keselim arkadaşlar. Yoksa olmuyor. Yok lan, ne yapıyorum ben? Ne yapacaktım? Şey yapayım değil mi? Bir tane demir kılıç yapsam mı? Yapayım ya. Bir tane demir kılıç. Demir sword. Baltamızı da şeyden yapalım. Harcayalım ya. Demir balta. Demir baltadan sonra bir tane de şey yapalım. Demir kazma. Yeter ya. Fazla da açılmayalım yani. Aslında açılak ya. Bayağı varmış ben. Sadece elimdekini gördüm. Da daha burada da var. Ver la sen de onu. Aynen aynen yaparız. Güzel demirlerimiz var. Şöyle şunu şuraya koyalım. Yarısını alalım. Bir işimize yarar falan.
Tahta balta falan bunlar kalsın. İnek etini sen pişire dur. Aynı kasmalar olmasa. dört, sekiz, on iki, on altı. yirmi iki tane yeter. Fazla da açılmıyor. Tamam ya, artık kimse bana pek bir şey yapamaz. Şeylerimiz var. Oğlum evin içinden sesler geliyor lan. Burada değil, bizim evin içinde. Senin hırsız mı girdi ne oldu? Hırsız girdi eve arkadaşlar. İnekler büyümüş de buğday yok. Neyse gece dövüşeceğiz. Ne yapalım? Bu gece dövüş var. İskeletlerden kemik tozu almak lazım. Ee, en son baktığımda galiba dört tane falan vardı. O değil de benim yarası öldürmem lazım. Bir dakika lan, şu, şu squidlerden bir tanesini öldüreceğim. Tamam, güzel. Artık ona da dönüşebiliyoruz. Hatta ona dönüşebilmem çok güzel oldu. Ya içeriden ses geliyor abi, bu ne ya? Korkuyorum, hırsız mı ya? Şimdi olduğumuz gibi kalalım böyle. Hoppa. Tez gibi içeri git bak bakayım. Umarım yine barışçıl da değildir. Kolay da güzel. Allah belanı versin. Ya böyle, böyle bunu bir şey korkutuyor. Rüzgar mı var? Tamam. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. O örümcek nerede? O örümcek buraya gelecek. Gelme. Aa. Ne oldu lan? Bok kafalı. Oradan mı çıkamazsın? Abi Enderman. Woohoo! Ne çıktı lan? Allah! Kaç! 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 Abi kaç! Allah! Yerim şeyini senin. Cadına sokayım, bu ne ya? Ne oldu göt kafalı? Kapıyı, aha Enderman. Puç mask. Ender baba sana ben bakmadım, kızma lütfen. Bana ne abi, ben o, o benisi ki tövbe tövbe. Ne diyorum lan? Lan siz misiniz daha güçlü lan?
Ender baba sen saldırmıyorsundur. Gel sen. Gel. Gelsene götü kafa. Amık. Hayır sıçtık Cafer. La atma ağzına sıçarım. Bu muydu la? Aha bir tane daha cadı. La ben boşuna mı korktum? Ne yaptım? Yo yo boşuna korkmamışım. Doğruya koşmuşum. Abi ölemem. Bari evin yakınında öleyim de eşyalarımı alırım. Aslında istesem o Enderman'ı de öldürürüm ama. Canavarlı. Ha yok, morph modundaymış. Ölünmez, yemek ye. Ölme. Hayır. Ha, güzel. Aa, ne oluyor? Oh, sıçıyordum altıma. Morph modundaymışız. Galiba o skin olan. Allah. Altıma sıçtım ya. Bu videonun altına galiba Talha'nın cadıyla Enderman'le imtihanı mı yazsam ya? <laughs> Neyse ya, kızıltaş çıktı. Şu Enderman de birazdan def olur. Ta taş kürek kalsın. Balta falan. Ya sus be Enderman be. Sus be ya. Adamsın dedik. Adamlığını bil. Dur la şu Enderman'in gözüne bakalım. Böyle de hiçbir şey göremiyorum ki la. Ender baba. Acaba bununla seni göremiyor muyuz yoksa sen mi bize bakınca bir şey olmuyor? Dur bir çıkart bak. Yo basmış gitmiş la. Bir saniye, bu bal kabaklarının hangisi daha çabuk kırıyor? Ha bu mu daha çabuk kırıyor? Lan bu da havuzun içine birisi düştü. Ağzım! Orospu! Tarlamın ağzını. Neden? Neden Creeper? Ben niye sevmediğimi biliyorsunuz işte. Bu Creeper domuz olacakmış, bu olmuş ya. Abi bu Creeper domuz olacakken bunu nasıl yapabiliyorsunuz? Bilgisayara virüs girse bu kadar kötü olmaz la.
Aa. Piç ya, ben suda olduğunu göremedim onun. Niye? Suya baktım, suda kimse yoktu. Yoksa tam gittiğim sırada mı spawn oldu oğlum? Bunlar akşam olmuyor muydu ya? Sıçtı ağzına buranın ya. Neyse ki çok büyük değildi bura. Gitti. Bunların hepsi gitti. Yo, ben bunları dikmemiştim galiba. Ha, dikmiştim dikmiştim. Sıçtı hepsinin ağzına orospu. Lan bu bölüm ne kötülüğü geçti ya. Örümcek gözü var falan filan. Dur bir dakika ya, ben niye tohum atıyorum? Al şu tohumu. Kızıltaş da var, demir. Aa, ben demir kaskı takmamış mıyım? Fark etmeyelim ki. Ne alacaktım ben? Şey alacaktım, çapa mı? Çapayı yukarıdan bıraktım. Bende vardı çünkü bir tane, hatırlıyorum. Yani yenisini yapmaya ne gerek var? Boşuna israf oluyor. Of, piç ya. Korkuttu beni. Şimdi şöyle bir, iki, üç. Sayamıyorum lan. Matematiğim gitti. Güzel. Şöyle birkaç tane şeylerden alalım. Ne oluyor lan? Aa, boğuluyormuş. Fark etmiyorum artık. Önem, önemsemeyeceğim de. Gitti ekinler, gitti. Böyle kapa gitsin be ya. O sıçtı verdi elimize. Çat. La kasma. O değil de şunu çok merak ettim. Acaba içinden... Aa, bir biftek daha mı var? Ha doğru, şey yapmıştım. Bu ne ki? Acaba ne işe yarıyor? Şuraya bir limonite yazalım. Limonite. E, bu değil mi? Limon rengi halı. Yok yok değil.
Hiçbir şey anlamadım ama neyse. Oğlum şurada full dizili buğdaylarım yok muydu ben ya? O hepsi bokuya gitti ya. Ben böyle tam bir sallam yani. Onları alma şansım varken niye almıyorum? Almayacağım şunları. Boş ver. Şurada bir şey var mı yok mu hiç gözükmüyor. Şu inekleri besleyelim de. Odunumuzu da keselim orada. Kesmek istediğim bir tane odun var. Sonra videoyu bitireceğiz. Ne yapalım? Videonun adını Peach Creeper koyardım da olmaz. Allah! Bunların hepsi büyümüş lan. Sağ tık. Olmuyor. Şş, gelin. Doluşun doluşun. Sen, sana. Sen, sana. Sen, sana. Öpüşün daha ibneler. Hepinize verdim değil mi? Ama siz de yiyin. Bunları yiyemiyorlardı değil mi? Ya basın gidin, yiyemiyorsanız ne istiyorsunuz? Ruh mu istiyorsunuz? Aklımda çok güzel fikir vardı. Tarlayı büyütecektik. Ve galiba o yerin altında creeper var. Yo yo suyun içinde. Abi bana ne la? Oraya kadar çok uzaksa bile gidip onu öldürmezsem. Oradaki creeper'ı öldüreceğim. Umarım yerin altında değildir lan. Öyle görmemiş. Neredesin lan? Burada olması lazım değil mi onun? Creeper'lardan nefret ediyorum. Gel la buraya. Ay şu karşı adaya hiç gitmedim. Karşı ada derken yani. Koyunmuş la. Çizgi film karakterine benzetti. Aa şeker kamışı. Vallahi ilk defa buldum la şeker kamışı, güzel. Alsam mı alayım mı? Pek bir işime yaramaz diyecektim ama yarar yarar. Çok yarar hem de. Şuralara hiç gitmiyoruz ya. Bu, biraz, bu bölüm birazcık gezelim, aslında bitireceğim ya. Ne bölümü? Bitti bile. Oha inek cennetine bak. Neyse. Evimize gidelim. Diğer bölüm arkadaşlar şey yaparız. Nasıl diyeyim? Tarlayı büyütürüz. Bu bölümün bu bölüm burada bitiyor.
O değil de şeker kamışlarını dikelim. Evimize gidelim, böyle bitirelim. Diğer bölüm şey yapacağız. Dediğim gibi. Ya o sol tarafta sanki creeper varmış gibi. Bak şimdi kayboldu. Az önce gördüm. Eğer evimin yakında bir creeper varsa sövmekten daha kötü yaparım ama. Şşş, ne burada mısın? Orospu çocuğu, pis creeper, pis creeper. Sanki burada bir şey varmış gibi, vardı gibi ama neyse. Şimdi şu odunu ben kırarım. Oğlum şeker kamışına <laughs> niye kırıyor la bu? Salak. Şeker kamışını da kırıyor la. Tamam, güzel. Az önce neden kıramadım ben de anlamadım. Bu ağacı kırıp videoyu bitireceğim. Anlamıyorum, bu otomatik geçiş modunda ne sıkıntısı var? Allah'ım ya Rabbim ya. Baba baba. Baba baba. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Kestirtme izin vermiyor. Galiba ben bu otomatik geçiş modunu atacağım. Yani e, mod paket modu da moddan atacağım. Yani olmuyor. Odun kesmeye yardım olmuyor. Galiba şey Tomahawk modundan, pardon ne Tomahawk ya? Treecapitator modundan yüzündendir. Çünkü o uzun sürede kırıyor ya. O da diyordur hangisi daha kolay. O yüzden bunu seçmiştir. Yani mesela burada tat taş kürek var. Diğerine de demir küreği koysak demir küreği seçer bence, yani öyle düşünüyorum. Hatta bir deneme, neyse boşver ya. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. İzin teşekkür ederim. Görüşürüz.